Abi Ankara ile İstanbul arası uçakla kaç saat acaba?
Bekle, o iş bende. Hemen öğreniyorum. Alo, Türk Hava Yolları mı?
Evet, buyurun.
Ankara İstanbul arası kaç saat?
Bir saniye bekletiyorum.
Teşekkür ederim. Bir saniyeymiş, yaz.
Anacığım kendimi dünyanın en şanslı çocuğu hissediyorum.
Niye oğlum?
Anne babamla iki ekmek almaya gittik ya, adam hemen seni özlüyor.
Ee?
Aramış seni. Aşkım seni çok seviyorum. Hasretine dayanamıyorum diyor. Aşka bak ya.
Dün babam beni aramadı ki. Sen şimdi bittin.
Lan sen ne patavatsızsın.
Hele babacığıma bak sen, karıları arıyor.
Akım varmış, biz de akıma uyalım. Kuzey şımarık mısın?
Hayır.
Peki kıskanç mısın?
Evet.
Beni seviyor musun?
Hayır.
Babanı seviyor musun?
Evet.
Peki ders çalışmayı seviyor musun?
Hayır.
Peki oyun oynamayı seviyor musun?
Evet.
P U B G'yi seviyor musun?
Hayır.
Yalancı seni.
Hayır.
Görüyor musun?
Anne babam geldi. Ne oldu anne, niye gülüyor?
Yıllardır kadınların yapamadığını şu korona yaptı ya. Adamlar dokuz deyince eve geliyor. Aferin sana kız korona.
Oh my God, are you okay?
Sen manyak mısın lan? Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, kas ajansına çağırdılar oyunculuk için.
Yalan kız yalan. Babam evden kaçtı. Annem de Müge Anlı'ya çıktı. Birazdan canlı yayına çıkacağız.
Alo oğlum, neredesin?
Otogardayım anne.
Otogarda ne yapıyorsun?
Babam yolladı.
Kimi almaya gitti?
Ne kim anne? Millet otogara sevgilisini karşılamaya gider. Ben de köyden gelen turşu bidonlarını almaya geldim.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Şunu bir arayayım.
Efendim anne.
Alo oğlum, neredesin? Kaç saattir seni bekliyorum.
Anne telefonu evde unutmuşum. Çarşıdayım. Eve geçince seni ararım.
Tamam oğlum. Harbi problemli bu çocuk.
Şuna bak ya.
Ne oldu oğlum?
Millet deri mont giyince Brad Pitt'e benziyor. Ben giyince Çiçek Abbas'a benziyorum.
Aa, olaya bak. Amerika'da bir kadın tüp bebek yöntemiyle yedi çocuk birden doğurmuş.
Anacığım kesin tüpü açık unutmuşlardır. <laughs>
Oğlum, Instagram'dan bir kızın profiline bakıp güzel olduğunu nasıl anlarsın?
Anacığım bir kızın fotoğrafı belden yukarı ise kısa boyludur.
Ee?
Omuzdan yukarı ise şişmandır.
Ee?
Sadece gözleri gözüküyorsa kaç anacığım.
Oğlum ilk dönem notların ne, çabuk söyle.
Anne hepsi zayıf.
Anacığım benim hepsi beş.
Aslan oğlum benim.
Güzel günler yakındır anacığım.
O güzel günleri koşarken donunun lastiği kopsun sarı tilki.
Sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne anne?
Bak şimdi. Elektrikler gitti.
Korkuyorum anne.
Korkma oğlum. Salim mum getir oğlum. O ne bismillah.
Korkuyorum anacığım.
Ulan gölgen bile insana benzemiyor. Sen nasıl bir yaratıksın?
Abi hiçbir kız saçını okşadı mı?
Okşamaz olur mu? Bundan yıllar yıllar önceydi. Öğretmenim çok acıyor.
Oğlum kımıldama. Kafam bit dolu.
Aa, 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 aa.
Dur. Dur.
Öğretmenim kafamdaki bitleri almıştı.
Çocuklar, yazı mı seversiniz, kışı mı?
Ben kışı severim. Alacaksın kestaneni, açacaksın televizyonunu, filmini izleyeceksin. Oh mis.
Sen oğlum?
Ben yaz severim. Kendim için değil ha, dışarıda kalan insanlar ve sokak hayvanları için üşümesinler diye.
TikTok'u para için mi kullanıyorsun?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet.
Çocuklarını seviyor musun?
Hayır.
Takipçilerini seviyor musun?
Evet.
Ben seni hiç aldattım mı?
Evet. Kadınların gücü. İzleyin.
Bu sefer vuramadım.
Vurdum.
Ben vurayım mı bir de?
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Şu tavayı kırayım mı? Annem ona daha iyisini alsın.
Anne, P U B G tavam kırılmış. Bana yenisini alabilir misin?
Alırım oğlum alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Oğlum sana ne aldım?
Ne aldın anne?
Sana istediğin P U B G tavasını aldım.
Bu ne lan? Küçücük tava almış. Keşke kırmasaydım ya.
Senin kırdığını biliyorum bıcırık.
Ne yapıyor lan bu?
Bilmiyorum ki oğlum. Oğlum mesaj okurken niye gülüyorsun kendi kendine?
Anne, sırf sevgilim var imajı yaratmak için operatörden gelen mesajları gülerek okuyorum. Yokluk böyle bir şey.
Çocuklar ben çok mu şişmanım? Babanız bana şişko dedi.
Yok anacığım, ne şişkosu. Şuradan iki tane sandalye çek de konuşalım. <laughs>
Arkadaşlar akım varmış. Saatlerdir sarımsak turşusu arıyoruz. En sonunda bulduk. Biz de akıma katılalım dedik. İlk defa yiyeceğiz.
Evet.
Bakalım neler olacak. Hadi gidelim. Evet deniyoruz.
Evet, şimdi ben yakalıyorum. Bismillah deyip atacağım. Hmm, güzelmiş.
Pancar turş... Neydi? Pancar turşusu gibi. Ama mükemmel.
Çok güzel tadı.
Çok güzel. Ben bayıldım. Ben turşuyu çok severim.
Ben bunu yerim.
Ben de.
Mükemmel.
Kuzey, en çok babanı mı seviyorsun, anneni mi? Söyle.
İkiniz de.
Hayır, doğruyu söyle. Söyle.
Söylemek yok.
Söyle. En çok kimi seviyorsun?
Ba.
Söyle duysunlar.
Babam.
Bir daha söyle.
Babam.
En çok kimi seviyorsun?
Babam.
Duydunuz mu arkadaşlar? Meral ablanıza etiketleyin.
Allah Allah. Nasıl ya?
Ne oldu anacığım?
Oğlum A Haber'i açıyorum. Etin kilosu otuz T L. Fox T V'yi açıyorum. Etin kilosu seksen T L.
Anne, Fox T V'den et alınmaz. A Haber'den alalım.
Allah akıl fikir versin sana. Çocuklar, babanız bana sevgililer gününde ne aldı bakın. Beştaş yüzük aldı.
Anacığım papatya ile kolye nerede?
Ne papatyası, ben papatya sevmem ki.
Harbi mi ne? E anacığım biz sana dün babamla papatya ile kolye almaya gittik.
Ben şimdi ona sorarım.
Oh. Hele babacığıma bak sen. Karılara sevgililer günü hediyesi alıyor.
Anne, ben evlenmek istiyorum.
Oğlum senin yaşın kaç daha? Elin ekmek tutsun öyle evlenirsin.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Anne elimde ekmekle geziyorum bir haftadır. Hiçbir şey olacağı yok. Bari yiyeyim de bayatlamasın.
Sendeki aklı kuşa taksalar geri geri uçar.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım altınlara bak.
Ya yürü, babanın evinde altın mı gördün?